Beşiktaş mı?
Beşiktaş yapıştır arkaya, yapıştır yapıştır. Şu aradan bir yerden gir. Şunun arkasına gir. Tamam. Gel sola.
Hadi dayı poz veriyorum, çekiyorum.
Yürüyoruz adım adım, her solukta senin adın. Şampiyonluk inan çok yakın. Haydi bastır Beşiktaş'ı. Kupalar gelecek yine.
Kalkan olay benim adımlar olursa ne olur mesela?
Mermiler atılacak gökyüzüne. Şampiyon olduğun gece.
Barış! Erol!
Helal olsun başkanım! Erol! Büyük başkan! Büyük başkan! Büyük başkan! Büyük başkan! Büyük başkan!
Hocalar yazan ya.
Arkaya giriyoruz değil mi?
Erol Başkan'ı götürdü. Şimdi iner aşağıya.
Çantanı al Murat. Oo.
Sayın Yazıcıoğlu hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Ne haber? Nasılsın?
Teşekkür ediyorum.
Görüşürüz abi. Sağ olun.
Kanka protokol orası, protokol.
Lucescu, photo please. Please.
Foto, foto, foto.
Thank you. Vay be.